Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size Latex'e yeni başlayanlar için basit bir dosya nasıl hazırlanır ve temel komutlar nelerdir, bunları göstereceğim. İlk başta Latex sayfamızı açtığımızda karşımıza çıkan bir kod sayfası var. Bu kod sayfası bizim bütün dokümanımızın kodlarını yazacağımız yer. Daha sonra bu kodları derleyerek, yani compile ederek sağ tarafta dokümanımızın nasıl bir çıktı vereceğini göreceğiz. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şey ilk dosyayı açar açmaz hazırlamak istediğimiz dokümanın sınıfını belirlemek. Bunun için document class diyorum ve buraya sınıfı article olarak belirliyorum. Neden article? Orta segmentteki bütün yazılar için article sınıfı yeterli oluyor. Ancak siz tez yazacaksınız veya slide hazırlayacaksınız veya bir kitap yazacaksınız. Bu sınıfı thesis, book, slide gibi, report gibi belirlemeniz gerekiyor. Daha sonra şunu da yapabiliriz. Aşağıda document class başka bir komut var. Keyvalues ve class diye. Bu keyvalues'tan da yine sınıfı belirlememiz zorunlu. Yeşil olanlar zorunlu. Ancak keyvalues kısmına zorunlu olmayan ancak belirtmek istediğim bazı parametreleri de yazabilirim. Ne gibi? A4 kağıdına yazmak istiyorum ve işte 14 puntoda yazmak istiyorum. Bunları da baştan bu şekilde belirtebiliyoruz. İlkini sileceğim. Ben belirtmeyi tercih ediyorum. Daha sonra hazırlayacağımız dosyanın, dokümanın içeriğine göre ihtiyaç duyacağımız komutları use package dediğimiz bazı paketler ekleyerek Latex'e bildirmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Örneğin mesela bizim dilimiz Türkçe değil mi? Babel komutunu kullanacağım ve diyorum ki başta Turkish, bunu bildiriyorum. Ve dilimin Türkçe olduğunu bildiriyorum. Daha sonra use package diyorum ve fontex paketini ekliyorum. Bu pakette yine başta dili Türkçe olarak T1 şeklinde belirliyorum. Bu pakette satır sonlarında kelime yetmediği yerde düzgün bir heceleme sistemiyle ayrılarak kelimenin alt kısma geçmesine yardımcı oluyor. Use package'e ben libsam paketini de ekleyeceğim. Birazdan ne işe yaradığını bunun göreceksiniz. <clears throat> Bunun gibi eğer matematik komutları kullanacaksak amsmath komutunu ekliyorum. Çünkü bu komut olmadan, bu paket olmadan hiçbir şekilde matematik komutlarını yazdıramazsınız. Bunun gibi dosyamızın içeriğine göre ihtiyaç duyacağımız komutları içeren paketleri de başta belirlememiz gerekiyor. Daha sonra gelelim dokümanı oluşturmaya.
Begin document diyorum ve işte gördüğünüz gibi end document da geldi otomatik olarak ve benim hazırlayacağım bütün doküman bu iki satırın arasında yer almak zorunda. Bunun dışına yazarsanız hiçbir şekilde Latex çalıştırmayacaktır. Ve ilk başta bir başlık atarak başlayalım. Latex'e giriş diyelim mesela. Gördüğünüz gibi bütün komutları slash, ters slash'la yazdırıyorum. Eğer bu ters slash'ı eklemezseniz hiçbir komutu Latex anlamayacaktır. Ve compile ediyorum. Gördüğünüz gibi sadece title dediğimde Latex bunu okumadı. Çünkü title'dan sonra bunu işlemesi için Latex'e make title komutunu da vermeniz gerekiyor. Burada bir kod hatası olmuş. Buna bir bakalım. Şu kodu şimdilik bir sileyim. Hatta şu babel komutunda da bir kod hatası var. Evet. <clears throat> Kod hatası olduğunda Latex altta size error veriyor ve kodlarda yanlış bir karakter veya yanlış bir şey kullandığınızı bildiriyor. Şimdilik o kodları sildim çalıştırmak için. Gördüğünüz gibi Latex make title dediğinde çalıştırdı. Bunu unutmayın. Bir başlık yazdığınızda title'ın altına mutlaka make title'ı eklemeniz lazım. Daha sonra ne diyeceğim? Adımı soyadımı yazara eklemek istiyorum. Author komutunu kullanarak Şevval Taşdemir diye bunu yazıyoruz. Burada author komutu yazar olduğunu Latex'e bildiriyor. Yani yaptığınız her işlemin ne olduğunu Latex'e bildirmeniz gerekiyor. Peki bu komutu ne yapmam lazım? Ortalamak istiyorum mesela. O zaman begin center komutunu kullanıyorum. Ve end center geldi zaten. Bu author komutunu bu ikisinin arasına ekliyorum. Gördüğünüz gibi Şevval Taşdemir'i ortaladım. Yani yazarı ortaladım. Peki daha bir kapağa ne eklenir? Ben işte bir giriş eklemek istiyorum. Bunu da abstract diyorsunuz. Begin abstract ve bu araya şimdi lipsum komutunun ne işe yaradığını göstereceğim size. Ben burada oturup uzun uzun bir giriş yazamayacağım için rastgele manasız cümleler istiyorum ve bunu da lipsum komutu bana sağlıyor. Tıkladım lipsum'a ve köşeli parantez içerisinde bir tabii ki opsiyon ekleyeceğim.
1 yazdım. Bu 1 ne demek? Bana bir paragraf yaz demek. Eğer 1 3 derseniz size 3 tane paragraf yazar. Gördüğünüz gibi. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2 derseniz size 2 tane paragraf yazar. 1 derseniz bir tane. Hiçbir şey demezseniz ne olur? Şöyle bakalım. Evet. Size bu kadar şey yazıyor. Ben bir paragraf abstract dedikten sonra kapak sayfamı bu şekilde oluşturmuş oldum. Ve yeni bir sayfaya geçmek istiyorum. Bunu da ters slash new page komutuyla yapıyorum. Bu şekilde size yeni bir sayfa verecek. Ve buraya da yine lipsum diyelim, bana bir şeyler yazsın. Evet. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa. 1.7 diyelim. Bu sayfayı doldursun iyicene. Evet, gördüğünüz gibi dokümanımı bu şekilde ilerletiyorum. Ve bu basit temel komutlarla basit bir şekilde bir doküman oluşturabilirsiniz.